Mehmetcan!
Ya anne ben gelmesem olur mu?
Ne demek ki ben gelmesem? Olmaz efendim. Sen açtın bu işleri başımıza. Paşa paşa geleceksin efendim. Haydi.
Ya ajan, oğlum sen 2 dakika rahat duramıyor musun lan? Ha? Her yeri karıştırmak zorunda mısın gittiğin?
Ulan sabret oğlum, 2 sene sabret. Ben Urfa'dan alacağım sana istediğin kızı.
Yapma ya baba. Tabii. Sen oğlunu alamadın bir Urfalı kız, içinde kaldı. Torunu alacaksın öyle mi?
Kızım, sen bul kendin gibi bir kız. Söyle hemen gidip alacağım.
Arasan da bulamam baba. Bir tane vardı, onu da ben kaptım.
Hadi anneciğim hadi.
Hadi.
Hadi hadi biz gidelim.
Hadi güle güle, hadi güle güle. Hadi.
Hoppa. Bırakma babaanneni. Allah'ım. Ah al işte. Malum oldu kadına. Efendim anne.
Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne var ne yok yavrum. Hiç aradığın sorduğun yok, bari ben arayayım dedim.
Yok vallahi anne ya, hiç sırası değil, sonra konuşsak mı?
Kızım, niye sesin öyle geliyor senin? Yine bir terslik mi var, söyle bakayım.
Yok anne bir şey ya, gerçekten şimdi hiç sırası değil, sonra konuşsak.
Hayır efendim, şimdi anlat, meraktan öldürecek misin sen beni?
Anneciğim bir terslik yok, bir köye geldim işte.
Aman çıkamadın şu Urfa'nın köylerinden ha. Yine doğurtmaya mı gittin? Ya oranın doğumuyla başa çıkamazsın demedim mi ben sana? Niye gittin?
Hayır anne, Mehmetcan'a kız istemeye geldim, oldu mu?
Ne diyorsun sen ya? Ne demek Mehmetcan'a kız istemeye geldik? Ne saçmalıyorsun sen? Aklınca şaka mı yani şimdi bu?
Vallahi keşke şaka olsaydı anneciğim ama şaka değil. Hoşça kal.
Sinem, Sinem. Ay imdat! Adnan imdat! Mehmetcan'ı evlendiriyor aşiret. Kız istemeye gitmişler küçük yavruma. Ah sevinsin yanıma.
<laughs> Hadi canım, olur mu öyle şey? Dalga geçmişler canım. İşletmişlerdir seni.
Yok ayol, dalga falan değildi. Vallahi gerçek. Ay vallahi gerçek. Ay ben bir fena oluyorum ha. Ay.
Aslan Mehmetcan. Torunumun torunu görüyorum. Torunumun tahtına oturuyorum sayende. <laughs> Çak Adnan. <laughs>
Esma Hanım hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş gelmişsiniz Esma Hanım. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Hadi hadi buyurun buyurun buyurun. Maşallah. Koç gibi delikanlı.
Koç koç kurbanlık koç.
Merhaba, iyi akşamlar.
Hoş gelmişsiniz.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş gelmişsiniz.
Baş köşe sizindir. Buyurun. Buyur kızım.
Sağ olun, düzgün otur. Buyur hocam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maşallah, maşallah.
Ya kız da çok güzelmiş ya. Sahiden istesek mi acaba? Anne, şu işi bir daha düşünelim mi?
Hı? O ne demek ya?
Anne, bayılım mı o kızı?
Hiç sökmez bana bu suratlar. Kes çeneni, keserim o çeneni.
Kes çeneni al kızı.
Ay Allah'ım yarabbim, dur, rahat dur.
Bir çay daha içeyim mi sen Esma Hanım?
Yok yok. Fazlası çarpıntı yapıyor. Sağ ol yavrum.
Çok güzel bir kızmış. Keşke biraz daha büyük olsaydım.
Gelelim sadede.
Bizde resmi nikah esastır. Önce söz keseriz doğrudur. Aileler tanışsın, gençler anlaşsın.
Biz aslında buraya sizden af dilemeye geldik. Bizim oğlan bir haylazlıktır yapmış. Bizim adetleri bilmez etmez. Kızımız da maşallah dünyalar güzeli. Lakin ortada bir kız isteme de yoktur. Neyse günahımızın vebali kabulümüzdür.
Kaldı ki sizin örfünüze, adetinize karışmak benim haddime değil. Ama söylemeden edemeyeceğim. Kız erkek fark etmez. Okul çağındaki çocukları sokaktan toplayıp sonra onları evlendirmek zaten yasalar izin vermiyor ama her şeyden önce vicdanen suç.
Haklısın hanım kızım. Ama o işler bize olmuyor. Gelek mevzuya. Ortada bir hata varsa büyüklük gösterip buraya kadar gelmişsiniz. Daha söylenecek söz kalmamıştır. Zaten delikanlı da bizim kızdan ufakmış.
Önemli değil amca, ben hemen benim farkı kapatırım.
Ya kes çeneni diyorum.
Berhudar ol evladım, zahmet verdik.
Hayırlı akşamlar, ayaklarınıza sağlık, sağ olun, sağ olun.
Kusura bakmayın tekrar.
Mehmet ağama hürmetlerimi iletin, sağ olun.
Yazdın değil mi e-mail adresimi?
Yazdım. Sende WhatsApp var mı?
Yok, ben telefon kullanmıyorum.
Hadi ya.
Beni beklemezsin değil mi?
Sanmıyorum.
Hoşça kal.
Güle güle.
Size küçük bir hediyemiz olacak.
Zahmet etmeseydiniz.
Bir testi borcumuz vardı.
Sağ olun hanımım, zahmet buyurmuşsunuz. Delikanlı, bu testi kırsan kız almadan gitmek yok ha bir dahaki sefere.
Sahi mi? O zaman ben o testiyi...
Ne yapıyorsun? Aa, şş, yürü. Kusura bakmayın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi atla.
Haydi bakalım. Ay Allah.
Oo maşallah. Evin yolunu buldu sonunda.
Şöyle Balıklı Göl'ün kıyısında kendimize bir dondurma ziyafeti çekek dedik.
Yarasın be.
Sen nereye böyle?
Ali ile buluşmaya gideyim.
Ali nerede ki?
O Maho'yu götüren namussuzlar. Onları yakaladı getireyim.
Ha, hele şükür.
Aslan babam benim be.
Sen ne yaptın bakalım, kız güzel mi lan?
Çok güzeldi be dede ya.
E alaydın bari.
Hiç çocuğa kabahat bulmayasınız. Dedesi de çocuk gibi işte.
Hadi bakalım, Allah'a ısmarladık. Ben geciktirsem merak etmeyin.
He.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.